Peki ikinci Ramazan girerse ne olur? وَمَنْ أَخَّرَ الْقَضَى حَتَّى دَخَلَ رَمَضَانَ الثَّانِي وَجَبَتْ عَلَيْهِ الْفِدْيَةِ. Eğer ikinci Ramazan girinceye kadar orucu tehir etse, bu sefer ona fidye lazım gelir diyor Hanefi hariç. Hanefi'de caizdi bu. Fakat diğerler diyor fidye lazım gelir ziyadeten anil kada. Yani kazayı tutmakla beraber. Bir tane oruç tutacak, bir tane de fidye verecek diyor. Bunun sebebi <clears throat> şimdi Hazreti Ayşe validemiz diyor ki biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetini görmekten dolayı ta Şaban'a kadar o kaza orucumuzu tutamazdık diyor. Yani Ramazan'da bazı mazur oldu, orucu tutmadı. Onu ertelerdi Resul-i Ekrem'in hizmetiyle meşgul olduğu için ta Şaban gelinceye kadar. Yani artık o Şaban'dan sonra Ramazan ayı geliyor. Yani ikinci Ramazan'a bırakmıyordular. Yine ayrıca İbn Abbas'ın, Ebu Hureyre'nin rivayetleri var. Buna kefaret icap eder dedikleri için. Onlar bununla buradan vücuba hükmediyorlar. Diyorlar ki Ramazan'da diğer Ramazan gelmeden onu kaza edecektir. Kaza etmez de Ramazan ayı gelirse ondan sonra onu tutacak ama bir tane de fidye verecektir ayrıca diyor. Hanefi'de gerek yoktur diyor. Fidye nedir? Ve hiye it'amu miskin an kulli yevmin min eyyamil kada. Bu da kaza günlerinden her bir gün için o fidye de bir fakiri doyurmaktır. Bunun miktarı da ve miktaruha huve ma tu'ti li miskin vahid fil kefareti. Kefarette aynı verdiğin bir fakire verdiğin miktardır. Aynı bir şey miktarı. Fidye miktarı. Bu bittifaki selasetin. Üç imam ittifak ediyor burada. Ve halefel hanefiye. Hanefiler muhaliftir. Fekalu la fidyete ala men akhara kada Ramazan hatta dakhala Ramazan es-sani. Burada diğer Ramazan girinceye kadar Ramazan'ı tehir edene fidye lazım gelmez. Sevan kânet tehir bi uzrin ev bi gayri uzrin. İster özürlü olsun bu tehir, ister özürsüz olsun. Hanefi bir tek böyle söyledi. Ve innema tecibul fidyetu izâ kâne mütemekkinen minel kada kable duhuli Ramazan es-sani.
Ve illa fela fidyet aleyh. Fidye burada kaza orucu tutabilecek kimse Ramazan, o ikinci Ramazan girmeden önce kaza orucunu tutabilecek kimse olursa o zaman fidye lazım gelir. Aksi takdirde fidye lazım gelmez. Diğer imamlar bir de bu şartı koşuyorlar. Yani adamın gerçekten tehir etmede de bir özrü var. <clears throat> Orucu tutamıyor. Mesela hastalık devam ediyor mesela. Bunun gibi ise orada fidyeye gerek yok. Yani o kaza etmesi mümkün olduğu halde kaza etmez de ikinci Ramazan gelir ki ise fidye verir dediler. وَلَا تَتَكَرَّرُ الْفِدْيَةُ بِتَكَرُّرِ الْاَعْوَامِ بِدُونِ قَضَاء بِاتِّفَاقِ سَلَاسَةٍ. Peki bu adam o sene de tutmadı. Sonraki sene de tutmadı, öbür sene geçti. O sene de tutmadı, diğer sene geçti. Seneler ilerledikçe her sene için bir kefaret daha verecek midir? Burada Şafii hariç 3 imam hayır diyor. Fakat Şafiiler diyor bel tetekerrerul fidyetu bi tekerrüril avam. Her sene tekrar edince, sene tekrar ederse fidye de tekrar eder diyor Şafii mezhebi.